Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle uzun zamandır yoktum arkadaşlar. L G S M vardı. Ve arkadaşlar yeni gelen premium sandığı açacağız arkadaşlar bugün sizinle. Evet, şu anda görüyorsunuz. Bakın on sekiz dakika, on sekiz gün var. Şunu şuraya çekelim. Şimdi kırk beş tane bundan var. Şansımızı kıralım. Onlu onlu. Onlu onlu. Uy, bunlar saçmalı. Sesi biraz kısa. Böyle böyle şansımızı arttıralım. Aç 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 aç. Böyle hop. Bunu da aldık. Şimdi hemen giriyoruz. Malzeme yok. Şimdi bunları açalım. Bunu da şansımızı bayağı yükselttik. Bunu da aç. Malzemeye gir. sekiz tane tekli açacağız. Bakalım ne çıkacak. Oo. Hmm, güzel. Böyle şöyle hızlı hızlı yapalım. Süreli tamam, güzel. Arkadaşlar kötü versin, premium sandıkta efsane şeyler versin. U C'li de açmıyorum da. Aç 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 aç. Güzel. Kaç tane kaldı? Ay, onu açamayacağız. Yanlışlıkla fazladan açtık. Sorun yok. Premium açarız zaten. üç tane kaldı. Aç aç aç. Kaç tane oldu? Ay tamam. Şimdi gelelim. Başka sandığımız var mı? İki klasik daha geldi, güzel. Şimdi premium'dan bir onlu vuralım. Hadi bakalım arkadaşlar, inşallah güzel bir şey çıkar. Amin. Hadi bastım. Hadi. Geç, yanlışlıkla şey yap. Hadi. Ya hadi, güzel bir şey. Güzel, hadi.
Oy. Kaçlar garanti uçak değil. Ya bu çıktı ya. Efsane ama. Açtık bakalım. Güzel açtık. Ne çıkacak? Tamam. Arkadaşlara ne oldu bakalım. Güzel şimdi. Şimdi klasik sandığa geçelim. Güzel uçak, uçak da güzel. Bunu yine açarız. Klasik sandık burada. Sandıktan da bir onlu patlattım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Uzun zamandır biriktiriyorum. Hadi. Hadi hadi. Güzel bir şey ver. Hadi. Ya bunu verdi. Güzel. Pembe bornoz vardı zaten. Uyu güzel. Musibeti de aldık. Al al al. Uf. Şimdi bunlar niye? Şimdi onlara diyelim. Böyle nereden? Hepsini açalım öyle diyeceğim. Klasiğe daha geçelim. Hadi açıyorum. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hadi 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 hadi. Bir daha. Hadi arkadaşlar, böyle videoların devamını istiyorsunuz arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Hadi. Ne zamandır biriktiriyorum sizin için. Uçak güzel. Bence güzel. Uçak kaplan vardı ama o güzele benziyor. Bakarız. Hadi. Ya ta bende var abicim ya. Güzel bir şey ver hadi. Arkadaşlar güzel bir set versin ya. Hadi. Buz M dört de olur. Tüh. Son şansımız herhalde. Evet son şansımız. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Güzel bir şey ver hadi. Come on. Bunları verdi. Şimdi başka neyimiz kaldı?
Arkadaşlar başka bir premiumumuz daha var. Deneyelim şansımızı. Bunları da açalım. Şans getirsin. Aç. Bir tane daha alıyorum bakalım. dört tane var, dokunmuyor. Son şansımız arkadaşlar. Size güveniyorum. Sonra aldıklarımı göstereceğim. Hadi bismillah. Ben bunu sekiz tane daha biriktirip açarız yine. Hadi. Üf be. Şimdi aldıklarımıza bakalım. Aslında sandığı da göstermedim size. Bize bu uçak çıktı. Garanti değil. Hmm, güzel. Uy, bir de bu çıktı garanti olarak. Bu kötü. Tava paraşüt çıkmadı. Bu çıktı. İdare eder.